Arkadaşlar merhaba. Konumuz çokgenler. Çokgenin tanımına bakacak olursak hangileri neler çokgen olabilir? İlk önce onları söyleyelim. Kenar sayısı en az 3 ve daha fazla olan kapalı şekillere biz çokgen diyoruz. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen, yedigen, sekizgen şeklinde isimler alırlar. Çokgenler iki kısma ayrılır. Birincisi konveks çokgen yani dış bükey, diğeri konkav çokgen yani iç bükey çokgen olarak ikiye ayrılır. Peki hangi çokgen konveks, hangi çokgenleri konkav çokgen olur ona bakalım. <clears throat> Çokgenin içerisinde herhangi iki nokta seçiyoruz. Mesela şekilde de görüyorsunuz. Ve bu iki noktayı birleştirdiğimizde oluşan doğru parçasının tamamı çokgenin iç bölgesinde kalıyorsa biz buna konveks çokgen yani dış bükey çokgen diyoruz. Eğer şekilde gözükeceği gibi aldığımız iki noktayı birleştirdiğimizde oluşan doğru parçasının bir kısmı bakın şurada çokgenin dış bölgesinde kalıyor. Eğer böyle oluyorsa biz bu çokgene de konkav çokgen yani iç bükey çokgen diyoruz. Çokgenlerde karşıma çıkacak en önemli konular dış açı, iç açı ve köşegenler olacak. Şu açılara biz birer ne diyoruz? İç açı diyoruz. Şunlar, şu açılar birer iç açı. Mesela beta burada bir iç açı. Şuradan şöyle uzattığımızda beta'ya komşu olan şu dışarıdaki alfa açısına da dış açı diyoruz. Bir diğer ifadede bir çokgende komşu olmayan iki köşeyi birleştirdiğimizde mesela şu AD doğru parçası gibi biz bunlara köşegen diyoruz. Şimdi çokgenlerin hangi kuralları var, özellikleri var bir onlara bakalım. En kenarlı konveks bir çokgende iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 ifadesiyle bulunur. Birinci kuralımız bu. 2. Bütün çokgenlerde dış açılar toplamı sabit olup 360 derecedir. Bir diğeri, bir çokgenin kaç tane köşegeni vardır? Onu nasıl bulacağız peki? Kısaca hemen söyleyelim. N çarpı n-3 bölü 2 ifadesiyle biz bunu buluyoruz. Son olarak da bir çokgende bir köşeden Kendisine komşu olmayan diğer köşelere çizilen köşegenler kaç tane olur? Bir köşeden n-3 tane köşegen çizilir. Ve çizdiğimizde bunlar çokgeni n-2 tane üçgensel bölgeye ayırır. Şimdi örneklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Birinci örneğimizi yapalım. İç açıların ölçüleri toplamı 900 derece olan bir çokgen kaç kenarlıdır? Az önce söylediğimiz gibi bir çokgenin iç açılar toplamı n-2 çarpı 180 ifadesiyle bulunuyordu. Ve bu 900'e eşitmiş. Buradan n-2 eşittir 5 ve n eşittir 7 olarak bulunur. İkinci örneğimiz bir köşesinden 10 tane köşegen çizilebilen bir konveks çokgen bu köşegenlerle kaç tane üçgensel bölge ayrılır? Bir köşeden n-3 tane köşegen çiziliyordu ve bu 10 taneymiş. O zaman bizim çokgenimizin kenar sayısı 13 olur. Peki bu köşegenler kaç üçgensel bölge ayırıyordu? N-2 tane üçgensel bölge ayırıyordu. O zaman 13 eksi 2 eşittir 11 tane üçgensel bölge ayrılmış olur. Bir diğer sorumuz, köşegen sayısı 90 derece olan dış bükey çokgenin bir köşesinden geçen köşegenlerin sayısı kaçtır? Köşegen sayısını n çarpı n-3 bölü 2 ifadesiyle buluyorduk ve bu 90 eşitmiş. Buradan n çarpı n-3 eşittir 180 elde edilir. Burayı düzenlersek n kare eksi 3n eksi 180 eşittir 0 olur. Elimizde bir tane ikinci dereceden denklem var. Bunu çarpanlarına ayırdığımızda n eksi 15 n artı 12 eşittir 0 olarak buluruz. Ya burası 0 olmak zorunda ya da burası 0 olmak zorunda. Burayı alamayız çünkü bunu 0 eşitlersek buradan n eksi bir değer alacağı için burada işimiz olmayacak. Demek ki buradan n eksi 15 eşittir 0, n eşittir 15 olarak köşegenimizin kenar sayısını buluruz. Peki buradan ne kadar köşegen geçecek? Ona bakalım. Bir köşesinden ne kadar köşegen geçiyordu? N eksi 3 tane. O zaman 15 eksi 3 eşittir 12 tane ne olacak? Köşegen çizilebilecek.
Bir diğer sorumuz ise şu şekilde. Gördüğünüz gibi elimizde bir beşgen var ve iç açıların ölçülerinin bazıları sayısal olarak bazıları da cebirsel olarak verilmiş. Bize x'in kaç derece olduğunu soruyor. Bu açıların hepsinin toplamı bize çokgenin yani beşgenin iç açılar toplamını verecek. O zaman ilk önce bir beşgenin iç açılar toplamı kaç derece yapar onu bulalım. Biz iç açılar toplamını n eksi 2 çarpı 180'den buluyorduk. Bizim kenar sayımız 5 olduğu için 5 eksi 2 çarpı 180 eşittir 3 çarpı 180, o da eşittir 540 derece olarak buluruz. Şimdi bu 5 açının toplamı 540'ı vermek zorunda. 85, 110, x, x artı 20 ve x artı 10. Bu toplam 540 yapacak. Denklemi düzenlersek 225 artı 3x eşittir 540. Buradan 3x eşittir 315 ve x eşittir 105 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, sorularımıza devam edelim. A, B, C, D, F, G dış bükey yedigeninde FGH açı ölçüsü ile HGA açı ölçüsünün ve DCH açı ölçüsü ile HCB açı ölçüsünün birbirine eşit olduğunu vermiş. Ve açıların sayısal değerlerini soruda belirtmiş. Sorumuzda GHC açısının yani şu açının kaç derece olduğunu bize soruyor. Şu açılar eşit olduğu için şunlara AA, şu açılara da BB diyelim. Bizim büyük çokgenimiz yedigen olduğu için ilk önce bir yedigen çokgenin iç açılar toplamı kaç derece onu bulalım. Nasıl buluyorduk? N eksi 2 çarpı 180'den buluyorduk. 5 çarpı 180 o da eşittir 900 derece. Demek ki bu iç açıların toplamı hepsi 900 derece yapacak. Yani 120, 110, 144, 2B, 126, 130 ve 2A'nın toplam 900 yapması gerekiyor.
Buradan denklemimizi düzenlersek 2A artı 2B eşittir 270, A artı B'de 135 olarak bulunur. Şimdi sorudaki A, B, C, H, G çokgeni 1, 2, 3, 4, 5 kenar bir çokgen. Yani beşgen. Beşgenin iç açılar toplamı 540 derece olduğunu daha önceki sorularımızda söylemiştik. Demek ki şuraya da x diyelim. A, X, B, 126 ve 130'un toplamı A, X, B, 126 ve 130'un toplamının 540 yapması gerekiyor. Zaten A artı B'nin 135 olduğunu biz az önce bulmuştuk. Buradan X eşittir 149 derece olarak bulunur. Bir diğer sorumuz. İç açıların ölçüleri toplamı 1440 derece olan bir çokgenin kenar sayısını bulunuz. Bu sefer bize iç açılar toplamını veriyor ve kenar sayısını soruyor. İç açılar toplamı n-2 çarpı 180'den buluyorduk. Ve bu 1440'a eşitmiş. Her iki tarafı 180'e sadeleştirirsek n-2 eşittir 8. Buradan n eşittir 10 olarak çokgenin kenar sayısını buluruz. Bir diğer sorumuz. Dış bükey bir çokgenin 3 iç açısının ölçüleri 152, 153 ve 160 derecedir. Çokgenin diğer iç açılarının ölçüleri eşit ve 85 derece olduğuna göre kenar sayısı kaçtır? Arkadaşlar en kenarlı bir çokgenin n tane iç açısı vardır. Bu açılar 152, 153, 160 ve bundan sonraki diğer açılar eşit ve 85 dereceymiş. Ama biz kaç kenarlı olduğunu bilmediğimiz için burada kaç tane 85 var onu da tam olarak bilmiyoruz. Bu iç açıların bir de dış açıları olacak. Bunlar 28, 27, 20, 95, 95 ve 95. Burada toplam n tane dış açı var. 3 tanesi buradaysa demek ki burada n eksi 3 tane dış açı var. Ve bu dış açıların toplamının 360 derece olduğunu söylemiştik. Yani 28, 27, 20 artı ve n eksi 3 tane de 95. Bunların toplamı 360 derece yapacak. Buradan 75 artı 95n eksi 285 eşittir 360. 95n eşittir 570 ve n eşittir 6 olarak kenar sayısını buluruz. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Dış bükey bir çokgenin iç açılarının yarısının her birinin ölçüsü alfa, diğer yarısının her birinin ölçüsü 270 eksi alfadır. Buna göre bu çokgenin kenar sayısı kaçtır? Diyelim ki çokgenimiz en kenarlı bir çokgen ve bu çokgenin n tane de iç açısı var. Bu iç açıların yarısı, yani n bölü 2 tanesinin ölçüsü alfa, diğer n bölü 2 tanesinin ölçüsü de 270 eksi alfaymış. Yani burada alfaların toplamını yazarsak n bölü 2 çarpı alfa, 270 eksi alfaların toplamı da n bölü 2 çarpı 270 eksi alfa olacak ki bunlar da bize neyi verecek? Çokgenin iç açılar toplamını. Peki çokgenin iç açılar toplamını nasıl buluyorduk biz? N eksi 2 çarpı 180'den buluyorduk. Buradan denklemimizi açacak olursak n çarpı alfa bölü 2 artı 270 n bölü 2 eksi n alfa bölü 2, bu da eşittir 180 n eksi 360. Gördüğünüz üzere n alfa bölü 2'ler buradan birbirini götürecek. Ve buradan 135 n eşittir 180 n eksi 360, 45 n eşittir 360 ve n eşittir 8 olarak kenar sayısını bulmuş oluruz.
Bir diğer sorumuz. ABCD beşgeninde şu açıların eşit olduğu söylenmiş. Biz buralara A, A, B ve B harflerini verelim. Çokgenimiz yine beş kenarlı bir çokgen. Beşgen yani. İç açılar toplamı kaç derece yapacak arkadaşlar? 540 derece yapacak. Yani 100, 60, 140, 2A ve 2B'nin toplamı 540 yapacak. Buradan 2A artı 2B eşittir 240 ve A artı B de ne olacak arkadaşlar? 120 olacak. Bize soruda sordu DFC, yani şu açının kaç derece olduğunu soruyor. Üçgenin iç açılar toplamı 180 olacağı için ve A artı B'nin de 120 olduğunu bulmuştuk. O zaman bizim x açımız 60 derece olması gerekiyor.